Herkese merhaba. Netlesene. Bugün Eylem Demir'in odasını gezeceğiz. İlk önce burada böyle koltuk, koltuğu var. Dağınık galiba biraz. <laughs> Burada resimleri var, çok beğendim. Böyle süsleme şeyleri var yukarı hafta. Kitaplar. Buradakiler ne? Kırmızı şeyler. İşte bunlar. Hmm, kitaplar bu kim? Bu annesi galiba. Burada çok güzel bir tane oyuncak var. Çok bayıldım. Seni de göstereyim mi Eylem? Bu da Eylem. <laughs> Eylem'in kanalı kat- kapandı bu arada arkadaşlar.
Ne yapayım, kurstan yeni geldim, yemek yemem.
Eski videolarımdan belki şey yaparsınız.
Yok.
Burada böyle çok güzel süsler var. Dolabını da göstereyim mi?
Hayır, yenisini alacağım ama.
Olsun, ben yine de göstereyim. Aç.
Hayır, bunların ben YouTube kanalımın yenisini açacağım.
Olsun, aç şunu bir. <laughs> Niye?
Hayır.
Gösterme.
Göstermedi.
Tamam. Burada Pakize var. Anam. Taç mı taktın kız? Bilezik de takmış. Bizden aldınız değil mi? <laughs>
Bu da kolye bu arada. Senin aldığım kolyesi.
Olabilir işte.
Sen bana zorla satmıştın ya onu.
Şunları ben sana zorla mı sattım? Saçmalama Eylem.
O onu Eylem şunu al, şunu al benim için diye zorla satmıştın.
Hayır, benim için benim için al dememiştim. Bunu al, bu daha güzel demiştim. Çok güzel kalemleri var. Şimdi koltuğuna oturdum, burayı inceleyeceğim. Ay, çok tatlış. Ana küçük Barbie.
O normal deniz kızıydı da yarısı koptu.
Bu kadar küçük olur mu kız? Tava var burada. Şöyle göstereyim. Burada böyle kağıtları bilmem nesi var. Bu sakızı ben verdim. <gasps> Bunlar ne kadar güzel. Boncuk mu bunlar? Boncuklara çok fazla hevesim var. Bu ne böyle? Çok güzelmiş. İşte burada oyuncak var. Şu kaleme bayılıyorum gerçekten. Bana hediye etmek istediğim bir şey var mı?
<laughs> O da bana hediye geldi.
Bu kaleme gerçekten bana bayıldım. Ay bana bayıldım demişim.
Ben geçen gün sizin dükkandan kalem aldım.
Bunları böyle koyuyorum, göstereceğim değil mi? Sonra düzenlersin sen.
Kanka Sinan'a şey gelmiş. Kurabiye öbür tarafa.
Ama kendimi göstermiyorum ki zaten.
Şey, e, sizin dükkandan gel o bozuldu.
Bu kalemler normal çok popüler.
Yani sizin dükkandan kalem aldım, hangisi vermiyor ama.
Hı.
Mor, hani bir tane pompon üstünde ayıcık var ya, ondan aldım.
Hı. Bu ne? Ha, şurada kapağı varmış. Ben uçlu kalemle basmaya çalışıyorum. Yumurtlayan kalemmiş. Bu da uçlu kalem. Kaç tane uçlu kalemin var kız senin?
Daha var diye o dolapta falan bir sürü.
Evet evet. Gördüm. Az önce salona gittim. Azıcık kurcaladım oraları.
Bir tane böyle... Ben sana kola içmeyeyim, mideme zararlı dedim değil mi öyle?
İçinde az içeceğim benim.
Bak böyle bir tane daha var. Şu anda burada toplamda beş tane oldu. Daha var. Bir şey diyeyim mi Eylem? Seninle aldığım kalem bitti. Bir yere koydum ama nereye koydum gerçekten hatırlamıyorum. Böyle bir tane kalem var. Bir bakalım. Burada yumurtlayan kalem. Yok kız, bu yumurtlayan değil. Bir dakika.
Yumurtayan kalem kapağı tak. Benim
Aa, bilgisayar şey yapmaya mı çalıştım? Burada bilgisayar şey yapmaya çalışmış şapşal. Bu uçlu kalem gerçekten çok güzel ve bayılıyorum.
normalde oldu ama kullanmıyorum. Sevmiyorum.
Ben normalde çok kullanmayı dönüyor. Şimdi bir tane daha elmaslı kalem var. Şöyle Barbie'li Marbie'li elmas var üstünde.
Bak şu da var.
Elmas gibi.
Japonya'dan gelen bir kalemim var.
Japonya'dan. Dur onu göstereyim şimdi. Şöyle bir tane var. Turunculu mu?
Ama şurası şöyle oldu. Ben bunu ısırdım bir keresinde Japon'dan.
Bakalım.
Tavuktu ben bak şimdi.
Nereye ısırdı? Aa, evet burayı ısırmış. <laughs> Böyle Japonya'dan gelen. Japonya'dan kim gönderdi Eylem?
Emin.
Bilmiyormuş.
Bilmiyorum Japonya'dan kim gönderdi?
Aa, orada da bir sürü uçlu kalem var. Şöyle bir tane uçlu kalem var.
Şu şuradaydı ama düştü. Durumuma bakarsan görürsün resmi var.
Çok acayip bir şey gerçekten. Bu uçlu kalemi sevmedim. Belki puanlama yaparız bir gün geldiğimde. Bir gün ama farklı bir gün.
O kırıldı. Bir kere e, teneffüse çıktım geldiğimde kalem bu haldeydi.
Kırılmış evet. <laughs> Ay bu uçlu kalemleri normalde seviyorum. Belki u, u, ucu böyle uzun olan kalemler, uçlu kalemler var. Bilirsiniz. Onlardan çok hoşlanıyorum. Uçlu kalem mi? Evet. Kaç tane uçlu kalem var?
O
Baksanıza. He, bu uçlu değil. Bunu koy. Burada bir tane yumurtlayan kalemi var.
O ben ta ilkokuldan kalma kalem. Postitlerim işte. Bir eylem demeyin olmazsa olmaz şeyi postit.
Şöyle göstereyim.